Özdilek havlularda bakın başlayalım şimdi size tek tek göstereceğim havlularımı. Hepsi iki kenar iğne oyası yapılmıştır. Hepsi eşittir. Bir tarafı ince, bir tarafı kalın değil. Bakın. İster böyle düz nakışlı havluların dokusuna, güzelliğine, kalınlığına da dikkat lütfen. Hepsi iki kenar iğne oyası yapılmıştır. Havluların hepsi Özdilek marka ve birinci kalite havlular sizlere şu şekilde her renk, her çeşit farklı farklı modellerde bakın. Gerçekten çok güzel modeller. Size iğne oyası yapılan Özdilek havlularımı göstereyim. Bu havluların boyutları hepsi büyük boy el yüz havlusudur. Hepsi Özdilek marka. Dünyanın her yerine kargomuz var. İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek 0501 359 2988'den sipariş oluşturabilirsiniz. Bakın bu gelin tacı modelinde mevlüt örtüleri de yapıyoruz biliyorsunuz. Dümdüz pudra bir model. Bakın aynısından iki tane çok şık bir ikiz havlu yapmışız. Bazen ikiz havlular oluyor. Bakın yine burada da bir ikiz havlumuz var. Bunlar biliyorsunuz havluluklara asmak için kullanılıyor. Çeyizlerde bir sağa bir sola iki tane asmak için. Havluların dediğim gibi dokuları çok güzel, kalın, yumuşacık, birinci kalite Özdilek. Üstünde yazsa da yazmasa da hepsi Özdilek markadır. Dünyanın her yerine kargomuz var. WhatsApp'tan veya Instagram'da DM'den bize mesaj yazabilirsiniz. YouTube'da mesaj yazabilirsiniz. Sayfalarıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bakın bu şekilde değişik değişik modellerimiz. Hepsi birbirinden güzel. İstediğinizi sipariş verin. Hepinizi beklerim. Gelin bohçası, damat bohçası, kaynana bohçası isterseniz tabii ki onları da yaparım.